Like a track me, mm. Give me the pack and I might take that. She got a fatty, I might take that. Give me your addy, we pullin' up to your better, then we gon' put it to red, we go click clap. Ooh. I run that bitch like I'm going to.
Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber bir saniyede yüz bir level olacağız arkadaşlar. Ben bunu eskiden de bu videoyu atmıştım ve sizden like istemiştim. Bu kez yine o eski kanalımda kaldı. Eski kanalımda demiştim ki üç bin like gelirse gelmişti, çekememiştim. Çünkü arkadaşlar bug bozulmuştu, yani hile bozulmuştu. Şimdi tekrar düzelmiş. Yani tekrardan gelmiş hile. O yüzden onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, siz de ama iki saniyenizi ayırıp videoyu bakın, hile videolarına söz veriyorum arkadaşlar. Bakın hile videoları çekiyorum. Hani artık hileyi gördüğünüz gibi hani bildiğim her şeyi söylemeye başladım. Siz de arkadaşlar like atarak destek olabilirsiniz. Sizden like atmak zorunda demiyorum ama like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de abone olursanız. Şimdi oynaya tıklıyoruz arkadaşlar. Hesap kuracağız hemen. Göstereyim size. Ee, arkadaşlar yeni bir hesabı yapmak zorundasınız. Ee, çünkü bu hesabın adını da bir iki üç A S D koydum, şifresini isteyen gidip alabilir. Şimdi diyeceksiniz abi neden işte şey yaptım falan. Boş verin arkadaşlar. Hemen göstereceğim size. Tabi bu arada sadece bilgisayarlarda oluyor. Yani aslında sadece bilgisayarlarda olmuyor arkadaşlar. Yani şeylerde de, telefonlarda da oluyor ama telefonlarda yapabilmek için bayağı zor. Bilmiyorum, belki bu videoyu iki bin like, bin beş yüz like civarı gelirse telefondakini gösteririm. Bilmiyorum çünkü yani telefondan istek var mı yok mu onu bilmediğim için like'la isteğinizi gösterebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır leveliz, görüyorsunuz. Ee, bin star coin verdi. Tamam, kabul edelim arkadaşlar. Şimdi gençler iyi izleyin. Bir tane bunu açıyoruz. Bir tane açtık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradaki M S P'deki levelimiz şu an bir oldu değil mi? Cheat Engine'i açıyoruz arkadaşlar. M L nokta exe'yi seçtim. Ee, bir leveliz değil mi? First scan diyoruz arkadaşlar. bir milyon tane şey buldu. Ee, iki level olacağız şimdi. Şimdi iki level yapmaya çalışıyoruz. Bu arada şimdi diyeceksiniz lan yürü git, böyle bir şey imkansız. Lan görün arkadaşlar. Biraz bekleyin. Kanıtlayacağım size işe yaradığını. Bakın iki level olduk arkadaşlar. Arama yerine iki deyip next scan diyoruz. dört bin tane buldu. Tekrardan arkadaşlar şöyle çeviriyoruz biraz. Çevir çevir. üç lazım. Şimdi üç level olmamız lazım. üç level olunca arkadaşlar, e, kullanabileceğiz. Bakın şu an üç level olmam lazım. Nerede? Hadi lan fame gel. Evet, üç olacağız şimdi, iyi izleyin. Evet, üç level olduk ve arama yerine üç yazıyoruz. Ve yüz kırk altı tane buldu arkadaşlar. Biraz daha level. Yani son bir tane daha level atlasak yeter. Ee, o yüzden çark çevireceğim. Umarım Umarım beş yüz otuz beş fame gelir, amin.
Gelmezse artık filmi izlemek zorunda kalacağım arkadaşlar. La bin fame gel işte yani. Ne, ne beş yüz geliyorsun ya? beş yüz ne lan? beş yüz ne lan? Aha tamam, eyvallah. Bakın şimdi arkadaşlar hemen dört level olduk gördüğünüz gibi. dört diyoruz. Tabi dört daha olmadı. Evet oldu. Next diyoruz ve gördüğünüz gibi burada şu kadar iki tane şey buldu. O iki tane yeterli. Sizde üç tane falan da bulabilir. O önemli değil arkadaşlar. Bu Cheat Engine'nin linkini falan açıklamaya koyarım. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Bunların ikisini şuna ikisini seçiyorsunuz. Shift'e basılı tutup ikisini seçiyorsunuz. Aşağı atıyoruz. C T R L A, yan tuş, change record value yüz, mesela iki yüz elli diyorum arkadaşlar. Ama şimdi level atlamadan önce bir tane, e, fame kazanabileceğiniz bir yere gitmek zorundasın. Yani size nasıl fame verebilir oyun? Giyin diyelim mesela. Şimdi biz bunu okey diyelim. iki yüz elli diyelim arkadaşlar. Şişe gibi giyin. Tam tamamladık gibi. iki yüz elli dedik arkadaşlar. Levelimize iyi bakın. Gördüğünüz gibi iki yüz elli level olduk arkadaşlar. Ee, bak gördüğünüz gibi sonraki seviyeye gitmek için iki yüz on dört milyar mı ne artık? iki yüz on dört milyon yedi yüz ne lan o yirmi bir milyar dört yüz yetmiş dört bin sekiz yüz yirmi sekiz bin, bilmiyorum arkadaşlar, o kadar fazla sayı ki şey yapamadım. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz yürü git lan hadi be kanıtla diyeceksiniz. Mağazaya girelim mesela. Se-, bak sekiz level mağazası yani. Bak girdik arkadaşlar. Biz kaç leveldik? sekiz. Hani üç dört leveldik. Gördüğünüz gibi üç dört level. Bak bak iki yüz elli sığmamış. Yükselen Movistar arkadaşlar. M S P'de yükselen Movistar gördünüz mü hiç siz? Yo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani iki yüz elli leveliz. Bu taktik sayesinde yüksek skorlarda gözükmezsiniz arkadaşlar. Çünkü oyunu kapattığınızda arkadaşlar leveliniz diyor. Mesela hayat boyu Movistar. Biz yükselen Movistar. Bak seviye çıkmıyor bile arkadaşlar bak. Hayat bu bak burada ne Movistar olduğumuz çıkmıyor. Çünkü arkadaşlar M S P'de iki yüz elli level yok M S P'de, anladınız mı? Mesela levelle yapılan başka bir şey var mı arkadaşlar? Size göstereyim. <clears throat> Levelle yapılan mesela heh, artbooklar oluyordu değil mi? Artbooklarda veya fotoğraf yükleyebilmek için altı level sanan olmanız lazım sanırım. Bakalım arkadaşlar biz yükleyebiliyor muyuz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yükleyebiliyoruz. İşte dediğim gibi arkadaşlar yani levelle yapılabilen her şeyi önceden yapabiliyorsunuz. Mesela artbooklarda bir şey vardı. Artbooklarda yapabilmek için mesela bazıları level istiyordu. Bakın hepsinin kilidi açılmış gördüğünüz gibi. Bazıları sekiz level falan istiyordu gördüğünüz gibi. Şunlar falan level istiyordu full. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların hepsi açılmış yani. Şöyle göstereyim mesela. Şunu koyalım şöyle.
Bakın arkadaşlar, e, sağ. Yani arkadaşlar şimdi bakın levelimiz mesela düşmüyor. Gördünüz mü? Düşmedi arkadaşlar fame kazanmamıza rağmen. Şu an iki yüz elli leveliz. Kaç ne fame star? Yani iki yüz bilmem kaç bin istiyor hala arkadaşlar. Bunu çeviremiyoruz. Neden çeviremiyoruz? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani karşıdaki kişilerde de iki yüz elli level falan gözüküyorsunuz. Tek şey şu sıkıntısı var arkadaşlar bunun. Oyunu kapat aç yaptığınızda gidiyor. Bu arada iki yüz elli birde oha lan. Bak burada yüz biri yüz aşmışız arkadaşlar. iki yüz elliye gitmişiz ama. Mesela dur, arkadaş limiti var değil mi arkadaşlar? Aslında yirmi otuz tane, bakın üç bin beş yüz arkadaş ekleyebiliyorum. Mesela aranızda diyenler olacak. Abi benim arkadaş limitim doldu, kimseye arkadaş ekleyemiyorum. Bu taktikle arkadaşlar kendiniz iki yüz elli level yaparsanız çat diye arkadaşlar sınırsız limite ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben şu an oyundaki herkese arkadaş eklerim aslında. O kadar fazla levelimiz var arkadaşlar yani. Dediğim gibi istediğiniz kadar arkadaş da ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu kadar. Ee, hesabı da zaten açıklamada verdim arkadaşlar. İsteyenler gidip, e, alabilir. Yani hesabı alabilir. Açıklamada derken açıklamada vermedim. Normal hesabı verdim yani. İsteyen gidip şey yapabilir arkadaşlar. Bu arada <laughs> bakalım yine bir çark çevireceğim arkadaşlar. Bakın çark çeviriyorum. Bu kez, bu kez her iddiasına varım. Bak her iddia dedim ya. Her iddiasına varım beş yüz çıkmayacak arkadaşlar. Çünkü yani beş yüz çıkmasından M S P adminler artık yani, aa, niye? <laughs> Arkadaşlar vallahi diyorum bu çarkta bir şey var ya. Oğlum beş yüze falan mı şey yapmışlar arkadaşlar? Ben bir kere altı bin çıktığını gördüm şu oyunda. altı binden sonra bak gerçek para verdiğimizde kaç çıkıyor, iyi izleyin bak. Beleş Diamond'ı istemiyor biliyor musunuz? Bak gerçek Diamond'ı verdiğimizde kaç? Kardeşim yazıklar olsun size be. Ulan beş yüz fame'in lafını mı yapıyorsunuz? Gerizekalı oyun ya. De niye altı bin çıkmıyorsun da beş yüz çıkıyorsun? Bak zaten bir duble param gitti lan şu an. yetmiş diamond'ım kaldı. Aha V I P'min bitmesine altı gün kaldı. Evde çocuk bekliyor, aç. Ölecek geberecek. Sen niye bak V I P ticket bile yok ya. Öldü lan öldü. Açlıktan öleceğiz. Sen niye böyle yapıyorsun ağzına?